Kendini şey yapmana gerek yok. Kravis Robert'i de biliriz.
Kimle tanışıyordu?
Ajdar Bey bir Can Bey'le sizi tanıştırayım istedim.
Ben tanıyorum. Zaten kendisini tanıyorum. Babasını da tanıyorum. Şimdi arkadaşlar inşallah iyi gidecek burada bakalım ama taraf tutulmazsa tabii.
Hayda.
Ajdar Bey, babamı nereden tanıyorsunuz acaba?
Babanızı tanıyorum ben. Babanız çünkü benim paralarımı çalıyor. Buradan birazcık da size aktarıyor herhalde. Böyle bir durumlar var yani.
Evet.
Hep her şeyden haberim var. Evet arkadaşlar hızlı hızlı ilerleyelim.
Anladım.
Nasıl yani, ben anlamadım konuyu.
Anlamadım ben de.
Sen anlama Muhammed, sonra anlatırım, tamam.
Bir iftirada bulundu kendisi şu an. Anlamadım ben de.
İftira değildir, iftira değildir. Bunlar gerçek şeyler. Kravis Robert ROCKEFELLER senin baban.
Kim?
Aa, öyle mi lan?
Kim?
Evet arkadaşlar.
Sen Rockefeller'ın oğlu musun oğlum?
Bir bağlantımız var.
Evet biraz tam bir bağlantı var.
Nereden biliyor? Nereden biliyorsun sen bunu?
Tam bir bağlantı var. Evet arkadaşlar hızlanın, hızlanın, hızlanın.
Bir dakika kardeşim, bir dakika. Böyle iftira atıp gidemezsin. David Rockefeller'la bağlantımı nereden biliyorsun?
David değil dedim, Kravis dedim.
Hayır, Rockefeller'la benim bağlantım var.
Tamam zaten Kravis Robert ROCKEFELLER senin baban. Kravis.
Allah Allah.
Şu an Palmolive Arganya'da.
Aa.
Sen her şeyi biliyorsun.
Sen niye bu bilgileri araştırıyorsun benim özel hayatımla ilgili?
Ya ben ne araştıracağım? Benim zaten param çalınıyor arkadaşım, uzatma. Seni biliyorum dedim, bitti, sen sakla. Kendini mi deşifre ettireceksin bana?
Kardeşim bak, özel hayatıma girip durma. Benim canımı sık.
Özel hayatımla benim alakam yok.
Tamam mı?
Benim param 20 yıldır çalınıyor.
Tamam mı?
Bunu çalan da senin babandır.
Bir dakika bana bak bana. Özel hayatıma girme. Rockefeller hakkında da düzgün konuş. Benim canımı sıkma.
Tamam bir saniye. Güvenlik olarak burada müdahale etmem gerekiyor. Bir saniye, bir saniye.
Rockefeller hakkında düzgün konuş. Rockefeller'la laf etme.
Benim canımı sıkma. Senin
Tamam mı?
Bir saniye.
Rockefeller'ın çocuğu olduğunu biliyorum.
Yaşasın İsrail, tamam mı? Yaşasın İsrail.
Paraları iftira değildir.
Bir saniye.
Doğru konuş burada.
Konuşma
Bir saniye.
İftira yok burada.
Rockefeller. Rockefeller hakkında düzgün konuşacaksın. Büyük bir aileyiz.
Ya Rockefeller'e bir şey dediğim yok. Hırsızlar sadece.
Bir saniye.
Paramı çalıyor.
Tamam bir saniye, bir sakin olun.
Senle oynayacağım, bekle. Şimdi bağlantılarımı arıyorum ben.
Burada güvenlik var lütfen. Bir dakika. Ajdar Bey.
Tamam kendine gel.
Senle oynayacağım ben, bekle.
Sayın Starım siz de sakin olun lütfen. Sayın Starım.
Yok Joe Biden. Joe Biden kimle dalga geçeceksin sen?
Senle oynayacağım, bekle, tamam mı? Rockefeller hakkında böyle
Sayın Starım sakin olun lütfen.
Elini ardına bırakma. Baban oynadı bir şey yapamadı. Sen mi yapacaksın?
Tamam. Tamam bir saniye.
Rockefeller hakkında düzgün konuşacaksın. Dünyayı yönetiyoruz lan biz şu an.
Ya git buradan, ben çıkıyorum arkadaşlar. Hadi.
Sayın Starım,
Dünyayı yönetiyoruz lan. Seni
Sayın Starım.
Sayın Starım,
keline sokarım ha.
Ben çıkıyorum
Tamam Can bir sus.
Keline sokarım seni.
arkadaşlar.
Yo yo Sayın Starım lütfen.
Sayın.
Bekleyin. Ya yapacağın işin adamı niye kaçırdın oğlum ya?